Kuzey Kıbrıs'taki yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi de endüstriyel mutfak ve havalandırma alanında başarılı bir firmanın konuğuyuz. Karşımızda kurucu ortaklarımızdan Mehmet Bey var. Mehmet Bey'in bir günü nasıl geçiyor kendisinden dinliyoruz.
Ben Mehmet Yolcu, İminox'un ortaklarındanım. Günlük yapımımız işte endüstriyel mutfak, havalandırma kanal işleri. Müşterimizle birebir hitap ediyoruz. Ölçümüzü alıyoruz. Aşama işlemi var. Onları yaptıktan sonra fiyatlandırmasını yapıyoruz. Fiyatlandırması yaptıktan sonra müşteri bize döndüğünde, yani okey dediğinde fiyatı 15 gün süreç içerisinde yapıp teslim ediyoruz. Birebir müşteriyle muhatap oluyoruz.
Peki bu mesleği seçme fikri nasıl oluşmuş dinliyoruz.
Kıbrıs'a yolum 20 yıl önce düştü. Bu sektöre 20 yıl önce başladım. Başlama sebebim işi sevmem. Yani işi beğenmem. Yani birebir müşteriyle, insanlarla birebir iç içe olmam. Havalandırmanın çok büyük bir faydası var. Bizim bazı insanlar anlamaz ama yani normalde bir mutfakta bir müşteri gelip oturduğunda yapılan yemeğin kokusunu müşterinin almaması lazım. Bunun için bütün restoranlarda, kafelerde, otellerde havalandırma şart. Birincisi kokunun müşteriye yayılmaması. İkincisi mutfakta çalışan personelin o sıcaklığı, o kokuyu almaması. Yani havalandırma bu mutfakta, yani restoran, kafe ve otellerde çok önemli bir faydası var. Hem sağlık açısından, hem çalışan personel için, hem müşteri için çok faydası var. Yani biz bunun için her müşterimize söylüyoruz. Bu işi yaptırıyorsanız en iyisini yapacaksınız. En kalitelisini ve verimini alacaksınız. Ayrıyeten de bunun belirli bir zamanlarda temizliği, bakımı var. Bunu her müşterimize de söylüyoruz yani. Bunları yapmanız lazım.
Ürün kurulumundan sonra her 6 ayda bir temizliği ve bakımı yapılıyor.
Şimdi biz size diyelim ki bir iş yaptık. Yaptıktan belirli bir süre sonra işiniz yoğun, çalışan personeliniz de var. İşiniz de yoğun olduğu sürece diyoruz ki size her 6 aya bir bunun bir süreçte bir temizliği var, bir bakımı var. 6 ay sonra biz sizi arıyoruz. Diyoruz ki 6 ay sonra alo diyoruz, biz geleceğiz. Ona göre bakımınızı, servisinizi yapalım diye. Müşterimize söylüyoruz. Elimizde notlarımız var, listelerimiz var. Listeye göre takipte oluyoruz. Ve müşterilerimizi memnun bırakıyoruz her şekilde.
Her yapıya havalandırma yapılabilir mi? Mehmet Bey anlatıyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim ben. Her yere yapılabilir. Yani bir kafe açılıyorsa, bir restoran bir yere açılıyorsa, bir otel kuruluyorsa biz bunu projelendirip müşterimize 3 boyutlu sunuyoruz. Diyoruz ki biz size bunu bu şekilde yapalım. Yani işin en kalitelisini, en güzelini sunuyoruz ki müşterimize mutlu olsun, işi bilsin, işin önemini bilsin ve kalitesini bilsin. Biz her şekilde müşterimize bunları sunuyoruz. Ve müşterimiz de mutlu oluyor. Ondan sonra çalışıyoruz.
Mehmet Bey teşekkür ediyor ve kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Umarım bu pandemi süreci biter.
Bütün insanlar hayat şartlarına normal bir şekilde devam eder. Müşterilerimize ve size çok teşekkür ediyorum.
Şimdi de firmanın bir diğer kurucu ismi İlhan Bey ile beraberiz. İlhan Bey bir günlük iş serüvenini bizlere anlatıyor.
Sabah işe geldiğimizde günümüz ekip arkadaşlarımızın koordine edilmesine başlıyor. Bütün işlerin takibini yapıyoruz bunların. Müşterilerimizin eksiklerini, şikayetlerini bizzat biz kendimiz alıyoruz. Kendimizi geliştirmek için bu soruları müşterimize ayrıyeten soruyoruz.
Peki İlhan Bey bu mesleğe nasıl adım atmış? İşte dinliyoruz.
Bu mesleğe ben 2003 yılında atıldım. Tabii herkesin olduğu gibi bir para kazanmak için başladık ve bu bize bir iş aşkına dönüştü. 20 yıl başka bir yerde çalıştıktan sonra kendi atölyemizi açtık. Sonra ilerleyerek showroom'umuzu açtık. Tüm ne tür olan her şeyi kendimiz imal ediyoruz. Üretimimiz var.
Firma endüstriyel mutfak alanında neler yapıyor? İlhan Bey'den öğreniyoruz.
Endüstriyel mutfak alanında biz tüm mutfakların havalandırma sistemlerini, ne tür tüm tezgah, davlumbaz her şeyinin biz imalatı bizde var. Olmayanları ithal ediyoruz. Endüstriyel mutfak alanında soğuk ve sıcak teşhirlerimiz olarak olmak üzere imalatımız var. Kafeterya gruplarımız mevcut. 70'lik, 60'lık serilerimiz mevcuttur. Müşterilerimizin taleplerine göre bunların imalatını biz yapıyoruz. Evet. Gerekli servislerimizi zamanında periyodik olarak yapıyoruz.
Firmanın tercih edilmesinde en önemli kriterlerden bir tanesi kaliteli malzeme ve kaliteli işçilik.
İmalatta bizim en çok dikkat ettiğimiz kaliteli malzeme ve kaliteli işçilik. Bu bizim için çok önemli. Müşterilerimizin memnuniyeti için çok önemlidir. Bunlara biz çok dikkat ediyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun ki bu zamana kadar hiç kimsemizden, hiçbir müşterimizden sağ olsunlar hiçbir şikayet alamadık. Bundan sonra da böyle olmasını diliyorum. İnşallah böyle gidecek. En kaliteli, en temiz işçilikle birlikte hizmetimizi sürdüreceğiz.
Yakın zamanda bir showroom açılacağının haberini veriyor İlhan Bey.
Yakında bir showroomumuz açılacak. Lefkoşa ve Magosa'ya düşünüyoruz. Daha çok amaca hizmet etmek için daha çok ürün, sıcak, soğuk, çataldan, bıçağından tutun her şeyini, A'dan Z'ye her şeyi halkımıza ve müşterilerimize hizmet vermeyi düşünüyoruz.
İlhan Bey'e teşekkür ediyor, son sözlerini alıyoruz.
Son olarak ben müşterilerime buralara gelmemizin sebebi onlardır ve onlara her zaman daha iyi bir hizmeti vermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çok teşekkür ederim.